नथ गहना है या है बेड़ी।
Git bir kaşık getir hemen.
Tamam anne.
Anne. Günaydın.
Günaydın.
Börek ha? Güzel. Demek tatlılar daha sonra gelecek ha? Bilirsin tatlılarının üstüne yoktur. Bugün yemek için can atıyorum.
Tatlı mı? Hayır Şambu, bugün sadece börek var.
Bugün neden sadece börek var anne? Tatlı olmadan olmaz. Hem baksana bana, turuncu gömlek giydiğimi görüyorsun.
Şambu, sen iyisin değil mi? Turuncu gömlek, kahvaltıda tatlı. Yani ne bileyim, kafanı bir yere çarpmadın değil mi? Doktor çağırmama gerek var mı?
Yok bir şeyim, ben iyiyim anne. Bana öyle geliyor ki sende bir sorun var. Hafızan iyice zayıflamış gibi.
Benim mi? Hayır ama...
Babaannem geldi. Biri doğum günümü kutlayacaktır herhalde. Babaannem kesin hatırlayacaktır.
Şambu.
Teşekkür ederim.
Suyu ver.
Şambu, sen başını incitmiştin değil mi?
Benim bir şeyim yok dedim size. Gayet iyiyim ben. Oturun börekleri yiyin siz. Ben gidiyorum buradan.
Aklı karıştı iyice.
Evet anne. Mahua, Şambu'ya sürpriz yapma fikri gerçekten çok güzel canım. Ama ben oğluma bu şekilde yalan söylemekten hoşlanmıyorum. Zavallı kendini çok kötü hissetmiştir.
Anne, bırak istediği kadar kötü hissetsin. Merak etme. Bunda endişelenecek bir şey yok. Bir düşün. Sürprizimizi öğrenince çok mutlu olacak. Dünyalar onun olacak. <laughs> Değil mi?
Neden? Bugün özel bir gün mü?
Evet öyle. Şambu'nun doğum günü.
Sen nereden biliyorsun?
Dün sohbet ederken bahsetmişti. Hayır Mahua.
<laughs> Şuraya bak. Bugün senin de doğum gününmüş. <laughs> Demek oluyor ki bugün iki doğum günü kutlayacağız. Ha? Bu çok eğlenceli.
Evet.
Hadi otur sen bir an önce kahvaltını yap. Otur lütfen, rahatına bak.
Al bunları canım.
Her şeyi ellerimle pişirdim. Afiyet olsun.
Senden bir şey yapmanı istemiştim.
Merak etme anne, hemen oraya gidiyorum. Kimse var mı? Orada biri mi var? Kim var orada? Dur!
Bugüne kadar yaptığım en güzel pasta oldu.
Vay canına Mahua. Gerçekten çok muhteşem görünüyor.
Evet, ne güzel değil mi?
Ne de güzel çiçeklerle süslemişsin. Rengi de bir harika.
Değil mi?
Ama unutma canım. Rengi, şekli çok güzel görünebilir ama tadı da bir o kadar iyi olmalı. En son yaptığın pastayı hatırlar mısın? Fındık ceviz kırmaktan başka işe yaramamıştı. Umarım bu defaki olmuştur. <laughs> Hayatım bak, seninle dalga geçiyorum. Ben bu pastanın çok lezzetli olduğuna eminim.
Sahi mi? <laughs> Hadi gidip süslemelere bakalım anne.
Ah, tamam.
Bu hayatının son günü olacak Şambu. Son günü.
Evet. <laughs> Sonunda her şey tamam. Çok güzel görünüyor. Anne, hala neredesiniz? Gelin gelin. Bakın süslemeler çok güzel oldu değil mi?
Kesinlikle öyle Mahua.
Hayatım, neden onu da asmadın?
Hayır hayır. Bunları o tarafa asacağım. Anne. Şambu benim için o kadar çok şey yapıyor ki. Ben de bu kadarını yapabilirim, öyle değil mi? Bugün onun doğum gününde çok eğleneceğiz. Şambu eve gelir gelmez herkesin var gücüyle onu tebrik etmesini istiyorum. Ne diyeceğiz? Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun.
<laughs>
Asıl kutlamaya hala zaman var. Bu Şambu öldüğünde gerçekleşecek. Yüce Tanrı Radem'i nasıl yanına aldıysa onu da alacak.
Şimdilik mutlu olmaya bak Mahua, çünkü sonra ağlayacaksın. Zehir Şambu'yu çok kısa bir sürede öldürecek.
Şambu neden hala dönmedi eve? Babam ve babaannem de yok. Nerede bunlar? Nereye gittiler?
Mahua tatlım, bugün köyün ihtiyar heyeti toplantısı var. Babaanne oraya gitti.
Merak etmeyin. Ben hemen gidip Şambu'yu arar ve nerede kaldığını öğrenirim, tamam mı?
Tamam, ara.
Hayır, sen niye arıyorsun? <laughs> Yani ben ararım. Bana bırak sen onu.
Şu işe bak. Bugün doğum günüm ve kimse hatırlamıyor. Vah. Ha Mahua, söyle.
Nerede olduğunu merak ettim. Eve ne zaman dönersin?
Ya anlıyorum. Nerede olduğumu merak ettin demek. Bu senin için neden bu kadar önemli? Bugün özel bir gün değil ki.
Hayır hayır, şey diyecektim. Tuvaletin sifonu bozulmuş da. Belki sen tamir edebilirsin diye düşünmüştüm. Ha?
Olur olur. Zaten iyi olduğum tek şey bu. Birkaç dakikaya orada olurum. O zaman hallederim.
Peki tamam, bir an önce gelmeye bak.
Çok kötüsün Mahua. Zavallı Şambu.
Oo, zavallı Şambu.
Bu kadarı fazla artık. Doğum günümde sifonu tamir etmem gerekiyor.
Nereye gitti bu?
Ya bayan, iyi misiniz? Bayan, siz iyi misiniz? Yanınızda kimse var mı? Yalnız mısınız?
Ne? Ne? Neredeyim ben?
Nerede oturuyorsunuz?
Neresi burası?
Bayan, bana evinizin nerede olduğunu söyleyin lütfen. Sizi oraya ben götürürüm, merak etmeyin.
Odam. Ben odama dönmek zorundayım.
Bayan, sakin olun lütfen. Benimle gelin siz. Hadi gelin. Benimle gelin. Buyurun. Buyurun. Oturun.
Ah, yenge, anne, Şambu'nun arabası burada. Herkes saklansın. Her şeyi söylediğim gibi yapın. Siz koltukların arkasına.
Evet hadi. Hadi.
Hadi çabuk. Herkes saklansın.
<laughs> Hadi acele edin.
Her an gelebilir. Hadi.
Mahua ne diyorsa onu yapın.
Hadi hadi acele edin.
Hadi çabuk çabuk.
Hadi. Herkes saklansın lütfen.
Tamam.
Hadi. Işıkları söndürün.
Neden bu kadar karanlık? Kimseciklerde yok. Mahua ve diğerleri nerede acaba?
Doğum günün kutlu olsun. <laughs>
Bayan, bayan, hayır korkmayın lütfen. Bu insanlar benim ailem. Tamam, sakin olun. Gelin böyle, oturun biraz. Oturun. Size bir şey getireyim mi? Su ister misiniz?
Annemin burada ne işi var? Umarım Şambu hakkında bir şey bilmiyordur.
Şambu. Bu kim?
Şambu, zavallı kadıncağız perişan görünüyor.
Neden bu kadar gerginsin?
Şambu, bir an önce ailesini bulalım. Onun için endişe ediyorlardır.
Evet.
Öğretmenim, siz doktorsunuz. Bu tür vakaları çok sık görüyorsunuzdur. Neden yardım etmiyorsunuz? Siz konuşun onunla lütfen.
Adiraç.
Oğlum, Adiraç. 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 Oğlum burada. Oğlum burada.
Sen onu tanıyor musun? Ama bize yetim olduğunu söylemiştin. O senin annen mi?
Evet. O benim annem. Aslında benim oğlu olduğumu zannediyor ama önemli değil. Çünkü bu hastaları böyle idare ediyoruz. Yoksa akli durumu daha da kötüleşebilir.
Yani sen onu tanıyor musun?
Ben onun doktoruyum. Bir süredir onu tedavi ediyorum. O zamandan beri tek başına. Kocası ve kayınvalidesi onu terk etti. O zamandan beri gittiği her yerde insanları ailesi olarak görüyor.
Anne, onu bu halde dışarı atamayız değil mi? Acaba onu eve mi alsak, ne dersin?
Sen burayı düşkünler evi mi sandın ha? Önce sen geldin, sonra şu yabancı adam ve şimdi de deli kadın. Hepinize biz bakmak zorunda mıyız ha?
Anne, o evde tuhaf bir şeyler oluyor. Oraya gittiğimde bir kadın beni görür görmez kaçtı hemen. Onu takip ettim ama kalabalığın içinde kayboldu. Sanki birden havaya karıştı.
Evde o kadın dışında başka bir şey gördün mü?
Hayır, başka bir şey görmedim.
O zaman evi doğru düzgün dolaşmamışsın. Kim bilir belki o kadın senin dikkatini dağıtmak için kaçtı. Şimdi onu boş ver. Şambu'nun doğum gününe geç kaldık. Ama o kadının kim olduğunu öğrenmemiz gerek.
Evet anne.
Gidelim.
Onu hastaneye götüreceğim çünkü onun yeri orası.
Hayır Adiraç. Arabamla ona ben çarptım. Hastanenin bir sorumluluğu yok, benim var. Onunla ben ilgileneceğim.
Nasıl yani? Köydeki herkesten bizim ailemiz mi sorumlu?
Padma, sen nasıl konuşuyorsun? Kadının haline bak. Konuşmadan önce biraz düşün.
Yenge, eğer burada kalırsa iyi olur bence. Aileyle birlikte zaman geçirmek onu mutlu eder hem. Ayrıca ona bakıyorum da daha önce neredeyse kimsenin onunla ilgilenmediği belli.
Onu burada nasıl tutacağız? Önce bir annem gelsin de.
Evet gelsin. Eminim babaannem de benimle aynı şeyi söyleyecek. Babaannem her zaman yardıma ihtiyacı olan insanlara el uzatır. Ben babaannemi tanıyorum. Bu onu hiç rahatsız etmeyecektir.
Beni ne rahatsız etmeyecek Şambu?
Aman yine bir olay çıktı anne. Bu insanlar delinin tekini evde tutmak istiyorlar.
Babaanne sadece birkaç günlüğüne. Akli durumu iyi değil. İyileşir iyileşmez ben onu evine bizzat götüreceğim, merak etme. Sadece bir...
Tanımadığımız birini eve almak doğru değil Şambu. Hem zaten evde bir sürü misafirimiz var.
Aynen öyle anne. Yakında evsizler evimizin önünde sıraya girecekler. Şu yaşlı kadından bir an önce kurtulun.
Lütfen babaanne. Bugün doğum günüm. Bana bu hediyeyi vermeni istiyorum. Lütfen hediyem olarak burada kalmasına izin ver benim için. Ne olur.
Sen bu aralar çok yufka yürekli oldun Şambu. Tamam tamam peki, hem zaten köylülerin gözünde kötü görünmek istemiyorum. Sana hayır diyemeyeceğimi biliyorsun değil mi? Kalmasına izin veriyorum. Zaten evde bir sürü oda var.
Ama babaanne, onun yeri hastane. Sorumluluğunu almak zorunda değilsiniz.
Gerekirse senin sorumluluğunu da alabilirim. Bir olmuş iki olmuş, benim için fark etmez.
Babaanne ne yapıyorsun sen?
Dinle. Korkmana gerek yok. Hepimiz sana yardım etmek istiyoruz. Gel hadi. Hadi gel. Korkmana gerek yok.
Bugünden itibaren kızımız, oğlumuz Avtar'a aittir. Benim Şambum.
Yıllar önce yaptığın şeyi hatırladın değil mi? Ama endişelenme babaanne. Ailenin tek varisinin gözlerinin önünde öldüğünü görünce yaptıklarının bedelini fazlasıyla ödeyeceksin.
Anne, o...
Yaklaşma Avtar.
Babaanne evet dedi. Yani artık karar verildi. Burada kalabilirsin teyze.
Hadi bakalım. Birlikte Şambu'nun doğum günü pastasını keselim. Bak Mahua senin için çok güzel bir pasta yaptı.
Vay be. Benim için çok şey yapmışsın.
Evet, senin için yaptım. Aa, ben yani sadece senin için değil tabii. Bugün öğretmenimin de doğum günüymüş değil mi? O yüzden.
Oh.
Hadi gidip pastayı keselim artık. Hadi gelin gelin çabuk.
Tamam.
Şambu, doğum günün çok çok kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Çok yakında sahip olduğun her şey benim olacak Şambu.
Pastayı keselim mi? Ha?
Evet.
Hadi hadi hadi. Şambu oğlum, Mahua bu pastayı senin için sevgiyle yaptı.
Ne diyorsun? Bir keresinde yaptığı çayı içtikten sonra bayılmıştım. Pastayı yedikten sonra...
Saçmalama lütfen. Pastayı şekersiz yaptım. Evet.
Bu arada böyle güzel bir günde kötü konuşma Şambu. Hadi bakalım kes şu pastayı.
Hey, siz niye orada duruyorsunuz? Gelsenize. Gelin hadi. Bugün sizin de doğum gününüz.
Gel.
Dur. Mumları üfleyin.
Mutlu yıllar sana, mutlu yıllar Şambu, mutlu yıllar, mutlu yıllar, mutlu yıllar sana.
Sana. Mutlu yıllar Şambu ve Adiraç. Mutlu yıllar sana. <laughs>
Ölümün benim elimden olacak Şambu. Bu şimdiye kadar aldığın en güzel doğum günü hediyesi.
Ben tatlı istiyorum.
Anne bu zehirli.
Tatlı istiyorum ben. Ben tatlı.
Adiraç bu da ne demek oluyor?
Sen pastayı neden attın ki? Canı çok tatlı istemişti. İzin verseydin yeseydi.
O tatlı yiyemez. Sağlığına zarar verebilir. Daha çok hasta olabilir.
Peki şimdi kim yiyecek?
Bakın ben çok özür dilerim.
Pastanın kalanını neden attın ha? Biz yiyecektik.
Bakın ben hata yaptım. Çok özür dilerim. Ama bu doğru değil. O yüzden yaptım.
Hayır hayır, önemli değil. Endişelenme sen. Anne, unutalım gitsin. Boş ver.
Evet, neden bu kadar üzülüyorsunuz ki? Boş verin. Böyle şeyler hep olur. Hem bu sayede Mahua'nın pastasını yemek zorunda kalmayacağız. Ben şaka yapıyorum tabii.
Şambu, bak. Babam bunu bana torununa vermem için vermişti. Bu senin doğum günü hediyen. Onu iyi sakla, olur mu?
Bu çok güzel anne.
Ama abla, babamın gerçek torunu Şambu değil biliyorsun. O satın alınan bir kadının oğlu. Bunu ben söylemiyorum. Ama dışarıdakiler o saati gördüklerinde öyle söyleyecek.
Padma, bugün olay çıkmasını istemiyorum.
Ama anne, bunu sen de biliyorsun. Anne olmak öyle kolay bir şey değil. Çocuğunu 9 ay karnında taşıyorsun, büyütüyorsun, yetiştiriyorsun. Ve ben hala çocuğumu kaybetmemin acısını yaşıyorum. Ama ablam ne yaptı? O sadece rahat rahat oturup bekledi. Esas işi parayla çalışan o zavallı kadın yaptı.
Yeter yenge. Lütfen saçma sapan konuşma.
Hey! Sakın benimle tartışmaya girme. Ben yanlış bir şey söylemiyorum.
Yeter. Tut şunu.
Tecu tam da Şambu'nun doğum gününde geldi. Bu hiç hayra alamet değil Avtar.
Uzun zamandır görüşmedik. Nasılsınız?
Sanırım onu tanıyorsunuz.
Evet, hayır.
Onu tanımıyoruz. Tanımak da istemiyoruz.
Anne, beni dinle. Sen neden endişeleniyorsun ki anne? Yengemin nasıl biri olduğunu başından beri biliyorsun. Bak sen beni oğlun olarak görüyorsun. Ve ben de seni annem olarak görüyorum. O kadının kim olduğunu bile bilmiyorum.
İyi misin? Otur.
Söylesene, kim bu kadın?
Söyledim ya, o benim hastam.
Anladım. Demek bu deli kadınla aranda sadece hasta doktor ilişkisi var.
Ben onun doktoruyum ve o da benim hastam. Aramızdaki tek ilişki bu.
Tamam o zaman ona el sürersem senin için hiçbir şey fark etmez, öyle mi?
Sen ne cüretle anneme vurursun ha?
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.